Kapıya kadar gelmiştim ama içimde tuhaf bir his oluşmaya başlamıştı. Ayaklarım geri geri gitmek istercesine uyuşuyordu. Ellerimi cebime attım. Cebimde sadece saten bir kumaş hissettim. Ceplerim bomboştu. Denek olmaktan başka bir şansım yoktu. Bu teklifin beni korkutma sebebi teklifi internetin diplerinden gün yüzüne çıkarmamdı. Öyle ki ilanda sadece basit bir deney diyerek geçiştirmişlerdi. Onları aradığımda bu tuhaf yerin adresini verdiler. Aslında şehrin az ötesinde ufak bir ilaç fabrikasıydı. Ama nedense burası bana pek bir tekinsiz gelmişti. İçeri girdiğimde deneyin burada değil farklı bir yerde yapılacağını söylediler. Sonrasını hatırlamıyorum. Sahi sonra ne olmuştu? Bay Burgess! Bay Burgess, beni duyuyor musunuz? Gözlerim tepemde duran ışıktan başka bir şey seçemiyordu. Efendim? Duyuyor musunuz? Bay Burgess? Duyuyorum. Harika. Kendinize gelmeniz için size birazcık zaman vereceğiz. Sonra deneye geçebiliriz. Evet, şimdi hatırladım. Beni o girdiğim ilaç fabrikasında uyutacaklarını söylediler. Deneyin yapıldığı yerin gizli olduğundan bahseden gözlüklü bir adam vardı. Evet, yarım yamalak hatırlıyorum. Ama hala üzerimde ne gibi bir deney yapacakları hakkında fikrim yoktu. Kafamı güç bela oynattım. Bulunduğum oda kar beyazı duvarlarla çevrilmişti. Etrafta bir sürü kablo ve şu tuhaf doktor aletlerinden vardı. Kafam yavaş yavaş yerine geliyordu. Tüm gücümü belime verdim ve doğruldum. Doğrulduğumda başım hafifçe döndü. Üzerimde şu ameliyat önlüklerinden vardı. Fark ettim ki üzerinde yattığım şey epey soğukmuş. Demirden bir sedye. Odanın soğukluğu normalin altındaydı. Baş dönmem azaldıkça bunun farkına varabiliyordum. Etrafa biraz daha göz gezdirdim. Odanın zemini rengarenk kablolarla doluydu. Renkler gözüme oldukça parlak geliyordu. Tüm kablolar birbirine karışıyordu. Gözlerim kamaşmıştı. Odanın duvarı birden açıldı. Aa, hayır. Bu sadece kapı. Kapı duvarla o kadar bütünleşmişti ki orada bir kapı olduğunu fark etmemiştim bile. İçeri giren iki kişi vardı. Şu bahsettiğim gözlüklü adam ve yanında da bir kadın vardı.
Bay Burgess, kendinize geldiniz demek. Bana ne yapacaksınız? Acele etmeyin Bay Burgess, her şeyi açıklayacağız. Kadın yere eğilmiş kabloları kontrol ediyordu. Odada derin bir sessizlik olmuştu. Gözlüklü adam elindeki tablet bilgisayara bir şeyler yazıyordu ve benimle kesinlikle göz teması kurmuyordu. Gözlerimi kadına çevirdim. O sadece yerdeki kablolarla meşguldü. <clears throat> Evet, e, Bay Burgess, şimdi size her şeyi anlatacağım. Tüm dikkatimi vermiştim. Öncelikle şunu söylemeliyim. Bu anlatacaklarım size çok tuhaf gelecek. Daha önce böyle bir şey duymadığınızdan da bir o kadar eminim. Ancak anlatacaklarımın hepsi gerçek. Şu anda ordunun koruduğu bir tesistesiniz. Yani anlayacağınız bu işin arkasında hükümetimiz var. O yüzden korkmanızı gerektirecek bir durum yok. Her şey yasal. Tüm bunlar sadece gizlilik için. Korkmaya başlamıştım. Size bir takım kablolar bağlayacağız ve rastgele dünyadaki birinin bedenine geçeceksiniz. Siz o bedene geçtiğinizde sadece onun bedenini kontrol etmeyeceksiniz. Ayrıca onun düşüncelerini ve kısacası her şeyinizde farklı bir bedende olacaksınız. O kişi bedende bulunduğunuz süre içerisinde hiçbir şey hatırlamayacak. Hmm, en anlayabileceğiniz şekilde anlattım sanırım. <laughs> Saçmalık. Bu mümkün değil. Biliyordum, Bay Burgess. Bu teknoloji dünyadan değil. İsterseniz deneye katılın ve görün. <laughs> Tamam. Peki, bu kabloların beni yakıp kül etmeyeceğini garanti ediyor musunuz? Sonuçta bedenime enerji vereceksiniz. Bay Burgess, bu kablolar size enerji falan vermeyecek. Her neyse, garanti veriyoruz. Hmm, tamam, pekala. Farklı bir bedene geçince ne yapacağım peki? Tam olarak benden ne istiyorsunuz? Hiçbir şey. Sadece deneyimlerinizi bizimle paylaşmanızı isteyeceğiz. Hepsi bu. Pekala, tamam. Yapalım hadi. Merakım üstün gelmişti. Bu mümkün değildi zaten. Rastgele dünyadaki birinin bedenine geçmek mi? İmkansız. Öncelikle bilmeniz gerekenler var. Dört tane kuralımız var. Nedir? Bir. Geçtiğiniz bedende suç işlemeyeceksiniz. Kesinlikle en ufak bir hırsızlık bile yapmayacaksınız. Suçun her türlüsü yasak. İki. Dizlerinize sakın baskı uygulamayın. Üç. Eğer bedende tuhaf şeyler olduğunu hissediyorsanız ya da psikolojikmen deneyi kaldıramayacak duruma gelirseniz, içinde bulunduğunuz bedenin dizlerine baskı uygulayın.
dört. Bir bedende maksimum iki gün kalabilirsiniz. İkinci günün sonunda sistem otomatikmen bağlantıyı kesecektir. Beden ile ilgili planlarınızı ona göre yapın. Karşıdan karşıya geçerken güç kesilirse bunun sonucu felaket olur. O kişiyi öldürmek istemeyiz, öyle değil mi? Neden bedenden çıkmak için dizlerime bastırmam gerekiyor? <laughs> Bay Burgess, takıldığınız şey bu mu gerçekten? Neyse, bilmeye hakkınız var tabii. Kabloların tüm aktifliği dizlerinizden yukarı doğru çıkıyor. O bölgelere herhangi bir baskı uyguladığınızda güç kesilir. Heyecanlanmıştım. Hadi yapalım. Adam o kadar ciddiydi ki bunun gerçek olabileceğini düşünmeye başlamıştım. Adam eline kol kalınlığında iki kablo aldı. Kabloların ucunda sivri iğneler vardı. Dizlerimi tuhaf kokulu bir sıvıyla temizledikten sonra kabloları hızla dizlerime soktu. İğnelerin ucunun diz kapağıma dayandığını hissetmiştim. Acıtacağını düşünmüştüm ama hiçbir şey hissetmedim. Daha sonra irili ufaklı kabloları vücudumdaki belli bölgelere batırmaya başladı. Kendimi tuhaf hissetmeye başlamıştım. Vücudumdan yere doğru uzanan bir sürü kablo birbirine karışmıştı. Kendimi bir nevi robot gibi hissediyordum. Evet, hazır mısınız Bay Burgess? Kafa sallamıştım. Sedyeye uzanın ve gevşeyin lütfen. Buz gibi sedyeye tekrar uzanmıştım. Gözlerinizi kapatın. İşte böyle. Hazır. Bir, iki, üç. Gözlerimi yavaşça açtım. Burnuma iğrenç kokular geliyordu. Sidik ve insan dışkısı kokuları. Başım bir hayli dönüyordu. Oldukça pis bir tuvaletin içindeydim. Ellerime baktım. Gerçekten farklı bir insanın bedenine geçmiştim. Bu nasıl mümkün olabilir? Korkudan tüm vücudum bir yaprak gibi titremeye başlamıştı. Tuvaletini yapmak için hazırlanan birinin bedenine geçmiştim. Korkudan hızla tuvalet kabininden çıktım. Karşımda sıraya dizilmiş aynalar vardı. Hayır! Son derece yüksek bir sesle haykırmıştım. Aynadan içinde bulunduğum bedeni görmüştüm. İri yarı bir adamdı. Oldukça korkutucu görünen bir tipti. Orta yaşlı bir motorcuya benziyordum. Üzerimde iğneli deri ceket ve suratımın her yerinde garip dövmeler vardı. Bir sorun mu var? Yan lavaboda elini yıkayan adam aynadan bana bakarak konuşmuştu. Konuşan adam içinde bulunduğum bedenden de korkutucu gözüküyordu. Tüm vücudum iyiden iyiye ayakta duramayacak kadar titremeye başlamıştı. Konuşsana lan!
Adam bana dönmüştü. Üzerime doğru yürümeye başlamıştı. Nereye düşmüştüm ben? Tuvaletin duvarlarında hayal bile edilemeyecek yaratıcı küfürler sprey boyayla kazınmıştı. Oldukça tehlikeli bir yerdeydim. Adam artık sıfıra sıfır bana yakındı. Tam suratıma bakıyordu. Gözlerinin içinde bile dövme vardı. Dağılmış bir boya göz akına yayılmıştı. Cebinden bir bıçak çıkardı ve istifini hiç bozmadan bana bakmaya devam etti. Sağ elini göğsüme yasladı ve beni var gücüyle itti. Titrek bedenim ayakta zor durabiliyorken bu güce karşı koymam imkansızdı. Çamurlu ve oldukça pis tuvalet zeminine düşmüştüm. Adam üstüme doğru geliyordu. Ona yerden baktığımda bir şeytan gibi gözüküyordu. Ellerimi hemen dizime götürdüm ve sıkabildiğim kadar dizlerimi sıktım. Hadi, hadi! Ne yapıyorsun lan sen? Gücün kesileceğini söylemişlerdi ama etki etmiyordu. Ellerimi daha çok bastırdım. Nihayet tuvaletin duvarlarındaki küfürler kararmaya, adam silikleşmeye başlamıştı. Burnumdaki pis koku rüzgar esiyormuş gibi dağılmaya başlamıştı. Bay Burgess, iyi misiniz? Lanet, lanet olsun, gitmek istiyorum. Efendim, orada neler oldu? Gücü neden kestiniz? Bir adam beni öldürecekti. Tuhaf bir yerdeydim, pis bir tuvalette. Bilmiyorum. Tamam, lütfen sakin olun. Gitmek istiyorum. Pekala, sizi biraz dinlendireceğiz. O sırada lütfen düşünün. Size bu hizmetiniz için yaklaşık beş milyon dolar vereceğiz. Yutkunmuştum. Bu hayatımı değiştirecek bir paraydı. İlk deneyiminiz hakkında çok konuşmak istemiyoruz. İlk seferi bir şok olarak ele aldığımızda bize anlatacağınız şeylerin doğruluğundan emin değiliz. İkinci sefere katılmanızı çok isteriz. Neyse, siz şimdi biraz dinlenin. Odada tek başıma kalmıştım. Vücudumdan sarkan kablolara bakıyordum. Bu nasıl mümkün olabilir? Başka bir vücuda geçmek. Bu teknoloji hangi gezegenden ya da nasıl böyle bir şey olur? Aklım almıyordu. Ama emin olduğum bir şey vardı. İkinci kez katılacaktım. Anı yaşarken hissedememiştim ama gerçekten eğlenceli bir tarafı vardı. Rastgele dünyadaki bir insanın bedenine geçmek. Evet, katılacaktım. Kesinlikle ikinci kez katılacaktım.
Gözlerim kapanıyordu. Tanrım, yine aynı şey oluyordu. Uyutuluyordum. Gözlerimi açtığımda kadın yerdeki kabloları bir düzene sokmaya çalışıyordu. Gözlüklü adam son derece ciddi bir tavırla bana bakıyordu. Günaydın Bay Borges. Gözlerimi açamıyordum. I- ışık çok fazla gözümü alıyor. Aa, tabii. Işığı biraz azaltalım lütfen. İşte böyle iyi midir Bay Borges? <laughs> İyi. Pekala, biz kabloları bağladık. Hazırsanız sizi farklı bir bedene gönderiyoruz. Bekleyin. Ben biraz susadım. Bay Borges, endişelenmeyin. Susamadınız. Bu imkansız. Acıkmadınız. Siz sadece heyecanlısınız. İlginç bir şekilde haklıydı. Peki ama karnımı nasıl doyurmuş olabilirlerdi? Burada neler oluyordu böyle? Bir. Bekleyin. Evet. Zaman geçirmek ve heyecanımı yenmek istiyordum ama uyduracak ve soracak pek bir şey bulamıyordum. Pekala, sanırım diyecek bir şeyiniz yok. Bir, iki, üç. Hoşçakalın Bay Borges. Bana Borges demeyi kes. İsmim Borges. Hoşçakalın Bay Borges. Gözlerimi açtım. Kendimi çok tuhaf hissediyordum. Sanki, sanki çok güçsüzdüm. Bir ağaçtaki çürük bir elma gibiydim. Kafamı kaldırmaya çalıştım. Başaramadım. Boynum inanılmaz kuvvetsizdi. Ellerimi oynatmaya çalıştım. Ama ellerim sanki yokuş aşağı giden bir bisikletin pedalları gibi boşlukta savruluyordu. Oynatmaya çalıştıkça kollarım sağa sola düşüyordu ve kesinlikle istediğim yere gitmiyordu. Bacaklarımı oynatmaya çalıştım. Ama sanki belden aşağıma beton dökmüş gibiydiler. Bacaklarımı sadece kıpırdatmakla yetinebiliyordum. Gözlerim ışığı çok fazla seçiyordu. Bembeyaz tavanda duran lamba gözümü gittikçe kısmama sebep oluyordu. Kalp atışlarım bir insana göre oldukça hızlıydı. Ve bunun heyecandan olmadığına adım kadar eminim.
Vücudum oldukça sıcaktı. Burnum tıkalıydı. Etrafta birilerinin olduğunu güç bela duyabiliyordum. Kafamı oynattıkça her şeyi gördüğüm, her şey beynime geç ulaşıyor gibiydi. Tuhaftı. Dilim ve dudaklarım benim kontrolümde değilmiş gibi durmadan oynuyordu. Ve nasıl bir bedene düştüm yine? İğrenç bir bok kokusu vardı. Vücudumu yerinden kaldıramıyor olmam sanırım kendi bedenimin çok yorulmuş olmasıyla alakalıydı. Evet, başka ne olacaktı ki? Birilerinin yardımını istemekten başka şansım yoktu. Konuşmak için dilimi çevirdim. Çıkardığım ses etrafta büyük bir gürültüye sebep oldu. Kendi sesim kulaklarıma duyuldu ve kalbim yerinden çıkacak gibi atmaya başladı. Dostlarım, ikinci bölüm yarın akşam. İnanılmaz şeyler olacak gerçekten. Hikayenin giriş kısmını oldukça kısa tutmak istedim ama eh işte. Yorumlarınızı bekliyorum. Desteğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.